Zahide Yetiş. O doğduğunda takvimler 7 Temmuz 1979'u gösteriyordu. Avusturya Viyana'da dünyaya geldi. Babası Tahsin Yetiş burs kazanıp Viyana'ya gittiğinde yeni evliymiş. Zahide Yetiş de bu sayede orada dünyaya gelmiş. Anne tarafı Yunanistan Selanik, baba tarafı Kütahya'dan İzmir'e gitmiş. Bir kız, üç erkek kardeşi olan Yetiş, Değer dergisinden Hakan Erdem'e verdiği röportajda aslen nerelisiniz sorusuna şöyle yanıt vermişti: O biraz karışık. Kütahyalıyım. Daha doğrusu Şaphaneliyim baba tarafından. Ama tabii Şaphaneli olunca baba, gerçek memlekette orası oluyor. Ama aslen İzmirliyim. İzmir'de büyüdüm, Viyana'da doğdum. Bir taraftan göçmenlik var annemden gelen. Çok seviyorum memleketimi, yurdumu. Çocukluk döneminde meraklı ama biraz tombikçe bir çocuktu. Hatta bu yüzden dalga geçildiğini bile söylemişti. İlk kez ilkokul 3. sınıfta sahneye çıktı. Yaşamında zorlandığı dönemler de oldu. O küçükken anne ve babası boşandı. 3-4 yaşlarında Türkiye'ye geldi. Annesi de kısa bir süre sonra geldi ama ikinci evliliğini yaptı. Babası bir süre daha orada kaldı. O süreçte Zahide Yetiş'e babaannesi baktı. Değer dergisinden Hakan Erdem'e verdiği röportajda nasıl bir ailede yetiştiniz sorusuna şöyle karşılık vermişti: Aslında zor bir ailede yetiştim. Anne baba ayrıydı ve bir de benim zamanımda anne baba ayrılığı yoktu. Sınıfta bir ben vardım ama farklılıkların olumlu sonuçlar doğurabileceğini gördüm. Aynı zamanda zorlukla büyüyünce insan zorlukla baş edince otomatik olarak kendinizi alıştırıyorsunuz ve insanlara gözünüzün yaşının akmadığını gösteriyorsunuz. Dolayısıyla daha da güçleniyorsunuz. Bu arada annem de babam da iyi insanlardı. Asla onların kavgalarına, kötü bir sözlerine şahitlik etmedim ve benim babaannem gibi çok güçlü bir koruyucum vardı. İyi ki vardı. O baktı büyüttü beni ve ben büyüklerin büyüttüğü çocukların, yani anne baba ve dede eli değmiş çocukların ne bileyim daha güçlü olduklarını düşünüyorum ve inanıyorum. İlk zorluğum hayatımda buydu. Ama her zorlukla mücadele etmeyi çok küçükken öğrendim. Babaannem çok güçlü bir kadındı. Anneannem de çok akıllı bir kadındı ve her ikisi de beni müthiş sevgiyle, ilgiyle büyüttü. Babamla aramızda çok büyük bir hasret vardı. Babam hep Avusturya'daydı. Uzun bir süre hasret kaldım. Ama dediğim gibi hayatımda yaşadığım her kötülüğe, zorluğa karşı koymayı o zaman öğrendim. Zahide Yetiş uzun bir süre İzmir'de babaannesinin yanında kaldı. Ortaokul yıllarında daha pasif olan Yetiş, lise yıllarında çok farklı biri haline gelmişti. Hakan Erdem'e verdiği röportajda şunları söylemişti: İlkokula giderken babam evde kamerayla beni bekliyordu. O zamanlar profesyonel kamera yoktu ama onda elektronik merakı vardı. Benim bu anlamda çok daha rahat etmemi sağladı. İlk kamera karşısına geçişim babamın kamerasıydı. Çok rahat konuştum, çok güzel anlattım. Babam aslında Farkında olmadan benim mesleğime yardım ediyormuş. Fakat o sıralarda beni görseydiniz asla televizyoncu olacak demezdiniz. Sınıfın en tombiği, en tembeli, en yaramazı bendim. Ama şükürler olsun hayat başka başka yerlere getirdi. Sonra lisedeyken kolejde okudum. Lisenin en büyük avantajı çok fazla faaldim. Çok fazla sosyal aktivitelere katıldım. Güzel konuşma yarışmaları ve farklı aktivitelere katıldım. Böyle olunca hem özgüveniniz yerine geliyor hem de kendinizi geliştiriyorsunuz. Lisedeki bilgilerim aklımda değil ama bu yaptığım şeyler müthiş bir özgüven oluşturdu. Sahneye ilk defa ilkokulda çıktım. O yüzden çocuklarınızı ne yaparsanız yapın sosyalleştirin. Özgüvenli olsunlar ve gücü hissetsinler. Bunu bilsinler. Konuşmaktan utanan, çekinen, sıkılgan bir tip olabilirsiniz. Bunu yenmek için ayna karşısında çalışın. Konuşun kendi kendinize, yalnızken. Sonra gücünüzü keşfedin. Özdeşleştirip yaşamınıza katın. Her yerde, her şekilde. Zahide Yetiş sektöre radyoyla başladı. Bir arkadaşı radyoya çağırmıştı onu. Arkadaşının işe girişi için gittiğinde ona da ister misiniz diye sordular. O da işe girmiş oldu. O zamanlar lisedeydi. Sabah 7'de haberlere başlıyor, saat 1'de sevgi hattını yapıp bırakıyordu. Bütün yayını ve elektronik kısmı o götürüyordu. Onun için çok keyifli zamanlardı. Mavi Şehir dergisine verdiği röportajda sonrasında olanları şöyle anlatmıştı. Radyoyla başladım. Yerel bir radyoydu. Sonra İstanbul'a Kanal D'ye geçtim. Fakat öncesinde İzmir'de 10 sene çalıştım. Kanal Ege'de, Kanal 1'de benim için şahane deneyimlerdi. Ama en güzel ve keyifli olan tarafı İzmir'de TRT'de yetişmekti. Sacit Şahin, İsmail Elden benim ilk yapımcılarımdır. Onları her zaman, her fırsatta teşekkürlerle dile getiririm. Gerçekten çok özel zamanlardı. Benim çok şey öğrendiğim bir yuvadır TRT İzmir Televizyonu. Cemalettin Erdoğan benim sesimi radyoda duyup onlara tavsiye etmiş ve böylece başlamıştır benim iş hayatım. Bu da torpilin olmadığı güzel bir dönem oldu benim için. Cemalettin Özdoğan, Hürriyet'in Ege bölge temsilcisiydi ve sabahları işe giderken meğer radyoda beni dinlermiş ve benim o zaman yapımcılarım da televizyon için bir sunucu arayışındalarmış. Onlara demiş ki bir kız var, sabahları sesini duyuyorum, bir görüşün, tanışın demiş. Sonra radyoyu aradılar. Dediler ki TRT'den sizi arıyorlar. Kalbimin nasıl attığını anlatamam size. Görüşmeye gittiğimde yine aynı şekilde çok heyecanlıydım. Sonra işe alındım. Daha 17 yaşındaydım. Okulum devam ediyordu ve Genç Gözüyle adlı bir gençlik programı sunmaya başladım. Benim için müthiş heyecanlı bir işti ve çok güzel deneyimlerdi. TRT'nin benim özgeçmişimde muazzam bir yeri vardır.
Tüm bunlar olurken eğitimini de bırakmayan Zahide Yetiş, 9 Eylül Üniversitesi Satış Yönetimi ve İşletme Bölümünden mezun oldu. Reklam seslendirmeleri ve metin yazarlığı da yapan Yetiş, TV8'de Kentlerin Dili adlı programla Türkiye'yi dolaşarak 25 şehrin yarı belgesel programını yaptı. 6 sene kadar Türkiye'nin ilk teknoloji programı olan İnternet TV'yi sundu. İnternet Dünyası adlı bir gazete köşesi hazırladı. TRT İzmir ve Ankara Televizyonu'nda Genç Gözüyle Tartışma, İnternet TV, Türk Site, Gün Başlıyor, Şans Karesi, İzlenimler gibi çeşitli programların sunuculuğunu üstlendi. 2009-2014 yılları arasında Kanal D ekranlarında yayınlanan Doktor'un programını operatör doktor Aytuğ Kolankaya ile birlikte sundu. Sonra radikal bir kararla reytingi bol olan bu programdan ayrıldı. Akşamdan Arzu Akyol'a verdiği röportajda bu konuyla ilgili şunları söylemişti: Aslında bu benim için geç kalınmış bir karardı. Doktorum çok kaliteli bir işti. Bitmesine üzüldüm ama bu tür konsept programlar sizi bir yere kadar getirebiliyor. Ondan sonra geri çekmeye başlıyor. 2013-2015 yılları arasında ATV'de yayınlanan Zahide ile Yetiş Hayatı programının sunuculuğunu üstlendi. Zahide ile Yetiş Hayatı adlı programda emekli İstanbul Müftü Yardımcısı Yusuf Kavaklı, İslam dini hakkında konuşurken adli vakalar için olgun hamarat teşhislerde bulunuyordu. Psikolog Kadriye Tavşan, şifalı bitkiler ve tarifler için İbrahim Saraçoğlu ve Ahmet Maranki vardı. Çocuk doktoru Hayri Gözlükgiller ve İtalyan şef Danilo Zanna da programa katkı sağlıyordu. 2015'ten 2020'ye kadar Show TV'de Zahide Yetiş'le programını sundu. Onu ekranlarda yaptığı sağlık programlarıyla tanıyoruz en çok. Hatta bazılarımız doktor bile zannediyor onu. Oysa o sadece işini en iyi şekilde yapan biri. 2014 yılında program için düzenlenen bir etkinlikte tacize uğramıştı. Dilenci kılığında Bakırköy meydanına çıkan Yetiş, karşılaştığı insanlardan para istedi. Para istemek için yaklaştığı bir adamsa Yetiş'e sorular sormaya başladı. Para veren adam ünlü sunucunun yanından ayrılmadı. Yetiş daha sonra bu adam tarafından tacize uğradı. Akşamdan Arzu Akyol'a verdiği röportajda bu olayı şöyle anlatmıştı. Fransa'da da yapılmış bir sosyal deneyi uygulamak istedik. Orada insanlar çok duyarsız kalmışlardı. Bizim insanımız böyle bir durumda hemen yardıma koşacağını göstermek istedik. Yardıma muhtaç bir kadın kılığında çıktım sokağa. Bir kadın düştüğü zaman üstü başı perişan da olsa halkımızın kayıtsız kalamayacağını biliyordum. Nitekim öyle de oldu. 15 saniye içinde insanlar yardıma koştular. Bu çirkin olaysa bunlardan önce yaşandı. İyi niyetli gibi görünüp yardım etmek için yaklaştı. Kolumu tuttu ve 2 dakika içinde bana seni seviyorum, seni himayem altına alacağım dedi. Şaka gibi, çok fazla tepki gösteremedim kimliğim ortaya çıkmasın diye. Kötü hissettim tabii ama böyle bir durumda utanıp sıkılması gereken kişi kesinlikle kadın değil. O çaresizlikte bile size bu gözle bakan hadsizlerin utanması gerekir.
Usta televizyoncu 2014 yılında Paris'te iş insanı Cem Arısoy'la nikah masasına oturdu. Bu evlilikten Aras adında bir oğlu oldu. Ancak 2023 yılında boşandılar. 7. tüp bebek denemesinde annelik sevinci yaşayan Zahide Yetiş, hamilelik süreciyle ilgili annebebek.com'dan Aslıhan Gündüz'e verdiği röportajda şunları söylemişti. Biz tüp bebek yaptırdık. Testimizi yaptırdıktan 12 gün sonra sonucu alacağımız gün eşim de ben de heyecanla bekledik. Bunu daha önce de çok kez yaşadık. Bazen oldu, bazen olmadı. Bu yüzden çok zorlu bir süreçti. Bir taraftan bakmayayım diyorum, bir taraftan da gözüm sonucun gelecek olduğu maillerde. Sonra eşim aradı. Uzun bir süre sessiz kaldık. Sonra gülmeye başladı ve hamilesin dedi. Müthiş bir heyecandı bu. Milliyet Pembenar'dan Melis Güvenç'e konuşan usta televizyoncu, annelik hayatınıza, dünyaya bakışınıza neler kattı sorusuna şöyle karşılık vermişti. Kesinlikle korkularım arttı. Aslında her durumda mutlu olmayı başarabilen biriyim. Hep öyle olmaya çalıştım. Sanırım hayatımdaki pek çok şeyde de bunu başardım. Ama insanın evladı olunca korkuları çok fazlalaşıyor. Kendiniz için düşünmediğiniz, hissetmediğiniz pek çok şeyi evladınız için bir risk olarak görüyorsunuz. Mesela geçen gün evde camları siliyorlar. Pencereler yere yakın olduğundan bir an Aras bu pencerelerden aşağı düşebilir diye bir korku sardı içimi. 2020 yılında Kanal D'de Zahide Yetiş'le Gelin Görün adlı programı sundu. 2021'den 2020'ye kadar Zahide Yetiş'le Mutfak Bahane adlı programın sunuculuğunu üstlendi. Tüm bunların yanı sıra Dinle, Hayat Sana Fısıldıyor ve Şifa Niyetine adlı kitaplar yazdı. Güneşinenerjisi.wordpress.com'a verdiği röportajda kitabın nasıl ortaya çıktığını şöyle anlatmıştı. Ben yıllardır günlük yazıyorum. Aslında yani yazmaya çok alışkınım. Kitabın içeriğinin kaynağı bir kere bana güven duyulması. Çünkü insanlardan çok şey öğrendim. Binlerce insan tanıdım şimdiye kadar. Binlerce saat canlı yayın yaptım. Tanıdığım insanların her biri çok özel ve benim hayatıma çok şey kattı. İşin keyifli tarafı utanılacak, sıkılınacak bir şey bile olsa bir başkasına anlatamazken bana çok rahat anlatıp benimle paylaştılar. O paylaştığımız şeyler var kitapta. Tanıdığım insanlar var. Annem, babam, babaannem var. Üvey babam, 3 erkek kardeşim, bir kız kardeşim var. Yani kendi hayatımdan tanıdığım insanlardan. Ve televizyoncuyuz biz, zaten gözleyen insanlarız. Siz kapıdan girdiğiniz anda ben farkında olmadan A'dan Z'ye sizi süzüp mutlaka kendime pek çok şey çıkarmışımdır. Elimizde olmadan yaparız bunu. Soru sormak üzere kurgulanmış bir zihin yapısına sahibiz. Sorup öğrenmek amacımız. Biz öğrenelim ki size öğretebilelim. Ekrandaki izleyiciler anlasın ve kavrasın. O yüzden hayatın fısıldadıklarını, o fısıltılarla birlikte bana gelenlerin hepsini bir kitapta topladım.
Nisan 2023'te Gökay Kalaycıoğlu ile 360 derece programının konuğu olan sunucu Zahide Yetiş, 2014 yılında evlendiği Cem Arısoy ile boşandığını açıkladı. Oğluyla yaşamını sürdürdüğünü ifade eden Yetiş, "İstanbul'da evim var ama çoğu zamanımı İzmir'deki evde geçiriyorum. Oğlumla hayatımıza devam ediyoruz" şeklinde konuştu. Gökay Kalaycıoğlu'nun artık Aras'la bambaşka bir yolunuz var demesi üzerine boşanma sürecinden bahseden Zahide Yetiş, "Aras'la her zaman yeni sayfalar açtık. Hayat sizi başka yerlere götürebiliyor ve o götürdüğü yerde varlığınıza devam ediyorsunuz. Bu bizim için çok özel bir sene oldu. İstanbul'da evim var ama çoğu zamanımı İzmir'deki evde geçiriyorum. Oğlumla hayatımıza devam ediyoruz. Baba ve babaannesiyle diyalogumuz devam ediyor dedi. Özel hayatını basından uzak yaşamayı tercih eden Yetiş, boşanma sürecinin gizli kalmasını istediği için detay vermekten kaçındı. Biz de ünlü sunucuya hayatının geri kalanında oğluyla birlikte sağlıklı, huzurlu, mutlu bir yaşam diliyoruz.